Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Misery oynuyoruz. Yani Sefalet Kulesi oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum olması için. Neden biliyor musunuz? Çünkü tablet bir şeyden olmuyor yani. Orada kamerayı düzeltemiyorum. Evet arkadaşlar, ay. Bilgisayardan da pek alışkın değilim ama bu malzemeler varken kalp, hız ve üç maxlanıp zıplama var arkadaşlar. O yüzden geçebilirim ama düştüm. Aslında ben çekecektim ama oradan kamera ayarlanmıyor maalesef. Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar pek oynayamıyorum. Aslında ben bitiriyorum bu malzemeler varken bu şeyleri ama bilgisayardan pek alışkın değilim. Böyle başka videolarda gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Evet, yeşile de geldik. Ay, öleceğim diye çok korkuyorum. Heh. Evet arkadaşlar, mor. Yok, ben buradan geçmek istiyorum derken. Aa, kalp vardı ya arkadaşlar. Uh, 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 uh. Heh, düşüyordum az kalsın arkadaşlar. Tuşa basmayı unuttum. O yüzden gidemiyordum. Olamaz, bunlar varmış. Hadi bakalım. Son bir parkur kaldı. Bu sonuncu parkur değil arkadaşlar. Heh. Buradan kolay yönden gidebiliyoruz. Onu da size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu son parkur bitiriyoruz. Tabii. Ah be, gittik. Neyse, yerde düştük ama. Of ya, gittik arkadaşlar. Neyse. Sadece biz mi varız, yokmuşuz. Başkaları. Herkes bitiriyor. Bir tek biz bitiremiyoruz arkadaşlar. Bu ne biçim şans bir şans ya. Of. Şimdi Arda olsaydı hemen bitirirdi bu. <laughs> Tabii ki de. Ah be, gidiyoruz arkadaşlar ya. Arkadaşlar boşuna istek atmayın lütfen. Ben çünkü istekleri kabul etmiyorum bu hesapta. Ben kabul etmeyeceğim yani.
Arkadaşlar orada zıplıyordum ya ben. Ben kalp olduğunu bilmiyordum. O yüzden zıplıyordum. Çok özür dilerim. Yani gidelim gidelim bakalım. Orada burada öldüm diye çok korkuyordum. Hadi lütfen zaman yetsin. Hadi mavide düşmüştüm. Hadi gel artık ya. Heh. Yapacağım ya, yapacağım. Ben buradan yürüyerek gideceğim. Ya da geçmeyeyim, buradan daha kolay. Hem hızlandırma oluyor. Hadi bakalım. Yapıyoruz. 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 Bitireceğim arkadaşlar. Bitiriyoruz. Ve bitirdik arkadaşlar. Bu tur tamamlandı. Bastık. Bakın arkadaşlar, rozetimizi de aldık. Yaşasın. Bitirdim. Arkadaşlar burada da para biriktirmemi istiyorsanız her bu Tower of Misery oyununa like atın. Yani ben biriktirdim tabletimde. Yani like'lar gelirse bu serinin, bu seriye o, o zaman ben tabletimden de oynayacağım arkadaşlar. Tabii nasıl oynayacaksın? Hadi bakalım geldik. beş yüz paramız oldu bir gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ha başladı. Ay bir şey oldu ama neyse. Wow. Bunu yaparım da. Şu gelsin bu yer. Gel bakalım sen. Bir gel. Heh. Arkadaşlar çıkıyorsam kamerada çok ama çok özür dilerim. Zıplama olsa oradan böyle geçerdim. Kalp aldılar. Yani iyi olmuş. Bu çok güzel bir oyun arkadaşlar yani. Çok kısa parkurları var. Bunu geçemiyorum ben. Hop. Ah be düştük ya ama. Neyse. Vura vura vura. Burada hiç kimse yok mu? Şimdi geldiler. Ya, of. Ben tablete alışkın olduğum için pek oynayamıyorum bilgisayardan. Hı.
Arkadaşlar her gün böyle bir videolar çekmemi yani istiyorsanız abone olup like atın. Ama yarın başka bir video çekeceğim. Ben sana arkadaşımdan e, bir video çek bir video çekmiştim. Onu atacağım yani, çok merak ediyor. Roblox kullanıcı adı Nuripek. Yani bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arkadaşlar. Ona da istek atabilirsiniz. Bir tane daha arkadaşım var benim arkadaşlar. O da Damla bir ismi var ama onu bilince ben yazacağım yorum arkadaşlar. İsterseniz atabilirsiniz. Benim tabletimdeki Roblox kullanıcı adı İDanlxyx arkadaşlar. L'de L'den sonra Y yok, X var arkadaşlar. Yani çarpı var. Bu kadar açıklama yeterse oyuna devam edelim. Ya of, bunlar çok zor oluyor işte bilgisayarlarda ya. Zıplama alayım mı arkadaşlar? Zıplama alacağım. Alsam mı? Yok. Para biriktireyim. Ah be, zıplama olsa oradan gidiliyor aslında. Sadece kalp asılmışlar. Kalp eğlencesiz oluyor bu parkurlarda. Hem ölme eğlencesi yok. Yani düşme eğlenceli değil, ölme çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Sinirlenenlere psikolojik rahatsızlık var demektir. Aa! Gidiyoruz. Ben hala buradayım. Neyse daha önce yapayım. Ah, çıkıyorsam çok sorry. Sorry, sorry. E. E. A. E, is. Ha. E, dance. <laughs> Eğlence yapıyorum ben biraz. Eğlence, eğlence, no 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 no, eğlence. No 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 no. İkizim. Dur lan. İkizim hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Selam. Arkadaşlar Brawl Stars videoları istiyorsanız like atın, abone olun. Like atmayın da abone olun. Neyse ben buraya gitmek istiyorum. O yer daha eğlenceli yani. Pro Tower of Misery. Gördüğünüz gibi. Bilmeyenler için göstereceğim videonun başında. Bu, bu bitince, bunun yeni parkur bitti başlayınca ben açacağım. Evet arkadaşlar, yeni parkur başlıyor. Ben hemen gideyim. Güzelmiş. Ay bitiririm. What? Ölenler var. Nedense ben bunu çok önceden hep yapıyorum. Bilgisayarlarda bile yapıyorum. Bazen ah be. Aa güzel yer böyle düştük. Kırmızıya çıkıp ben bitirmek istiyorum burayı da. Aa, burada kimler var kimler yok gözüktü. Gözükmüyormuş. Ah be. Ah. Ay. Grimsi bir yere geçtik. Düşebilirim burada arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Tabletten bile alışkın değilim buraya. Ben. Ya of ya. on tane parkur var, renk var arkadaşlar. Burada o yüzden ben Noob'a geçiyorum. Arkadaşlar Noob'da şeye geçmek için buraya şuradaki normal mood'da şeye buna basmanız lazım arkadaşlar. Yeşile basmanız lazım. Teleporting yazıyor ve gidiyor arkadaşlar. Bilgisayardan yapabilir miyim ki ben? Ay ben bu, bu tabletten yapıyorum ama. Ay. Ay bunu ben hiç yapamam. Ay nasıl gideceğim ben? Ah. Ama ne zor bu. Heh. Yaptım. Arkadaşlar ben hiç sevmiyorum bu parkuru ya. Ya git ya defol. Ay server değiştireceğim.
Ben server değiştireceğim. Ben bununla takılamam arkadaşlar. O yüzden ben server değiştirmeye gidiyorum. Ben Noob Pro'ya girip yine Noob'a giriyorum. Öyle server değiştiriyorum. Siz de bence öyle yapın. Daha güzel oluyor. Heh, yeni şey başlıyor. Hem yeni servermış arkadaşlar. Wow. Ah be. Yeni başlayan servermış demek istedim. Ben şöyle oturağıma da oturayım arkadaşlar. Az zıplama. Dur bir bakalım ben. Ona göre puanlayacağım. <laughs> Ya ne biçim bir şeymiş ya. Mınam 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 mınam. Bu karakterime bakmayın. Tabletimdeki karakter arkadaşlar Roblox'ta, o yüzden. Ona kusura bakmayın. Ben de bu olduğum için bilgisayarda bunlar bu, yer, bu yoldan geçen. O yer pro yolu arkadaşlar. Prolar oradan geçer. Kalpli olan pro, kalpli ise geçer oradan noob'lar arkadaşlar. Ee. Ana! Biri kazanmış. Ne ara kazandın ya? Evet arkadaşlar. Ah. Geçiyorduk. Yani geçiyordu, şu dönen şey az kalsın. Ne? Ay yapıyorum. Sonuncu parkur arkadaşlar. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, bu parkur da bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, size şu patron odasını da göstereceğim. Arda bana öğretti. Patron odasını. Nasıl kapattıysa.
Arkadaşlar böyle eğlence bir alanı var. Şu, bu. Aa. Kapatacağım ben. Arkadaşlar burada bir, bir yer var. Böyle bir gidiyorsunuz, bir gidiyorsunuz. Bir tabloda çıkıyorsunuz, bir tabloda çıkıyorsunuz. Bir tabloda çıkıyorsunuz. Ana. Ben bitirince mi kalbi almak bilirsiniz? Arkadaşlar burada da bir oyun var. Yani bir oyun alanı. Bu kırmızı betonlara değmememiz lazım. Heh. Bak deyince ölüyoruz. Ben pek bilmediğim için bilgisayardan oynamayı. Onu bilmiyorum. Tabletin aslında ben oynuyorum. Yani burada bir havuz var. Havuzu ne yapalım kardeşim biz? Ay, aa doğru, yaza geliyor ya mevsimler. Ber ber. Arkadaşlar durun bir. Heh, kayıttaymış hala. Burada böyle bir yer var. Merdiven dönüyor. Burada da bizi gebertiyor, gebertmeye çalışıyorlar. Tövbe estağfurullah. Neyse. Burada böyle yok olan bloklar var. Basınca yok oluyorlar. Aa! Kız orada kalmış. Burada da böyle bir yarış pisti var. Yarış değil işte. Tower of Hell'in gibi bir parkur. Tower of Hell'in parkurlarından var. Bilmiyorum Tower of Hell'in parkurlarından mı? Ben benzettim yani Tower of Hell'de böyle bir parkur çünkü yapmıştım ben. Tower of Hell'in videosunu istiyorsanız bu, bu videoya bol bol like atmanız lazım arkadaşlar. Bilgisayardan oynarım inşallah tabii ki de. Neyse arkadaşlar. Dur. Aa! Gözüküyorsan çok sorry. Sorry noob. Colt, Colt, Colt'um ben Colt. Lan! Ananı boğuluyorum. Ananı boğuluyorum. Bla bla bla. İşte yedi yüz paramız oldu arkadaşlar. Yani pek üzülmeyin böyle yüzlü paralarım var diye. Gerçek hayatta yüzü bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bini bulmak yüzde sıfır şansla buluruz bini. Aa biz bulduk. <laughs> Neyse. Ne güzel gidiyorsun. Bu ipten ama ne güzel az önce o ipten geçmiştim ben.
Benim levelim burada altı olmuş. Kalp yok Ennur ah be. Al canım al. Neden aldın şunu ya? Böyle bir bug'lar var galiba, böyle havalı ne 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 diye uçuyorlar. Bir bug var galiba. Bak şuraya atlayınca böyle gidiyor. Oynamayı biliyorsunuz tabii ki. Benim öğretmeme gerek yok. Uuu. Lan! Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar da. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.